Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere havada takla nasıl atılır onu göstereceğim. Kamerayı şöyle doğru çeviriyorum. İlk önce attığımı bir göstereyim size. En yukarıdan atıyorum, izleyin. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını öğreteceğim. İlk önce bacaklarınızı açın diyorum. Eğin. Sonra zıplayın. Zıplarken başınızı eğin. Bacaklarınızı arkaya atın ve böyle takla. Böyle. Şimdi tekrar detaylı gösteriyorum. Birinci adım bacaklarını şöyle bükmek. Zıpla. Şöyle yapıyoruz. Bombalama hareketi gibi. Biraz kötü bir örnek olur. Ve oy! Yataktan fırladım bu sefer. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videolarımı da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.